Selamünaleyküm herkese, hayırlı işler. Bugün Haşmet 110'la deyim yerindeyse asfalt söküyoruz. Şöyle tarlanın sertliğini ben size göstereyim. Şimdi şu kapakların neden birisinin böyle birisinin böyle olduğunu merak edenler olabilir. Onu da şöyle açıklayalım. Buradaki meyle göre kapak attım suyu tutması için. Buradaki meyil farklı. Buradaki meyil farklı. Eğriliği de farklı. Şuradaki yamuk gibi gözüken yer de kod farkından dolayı. Şimdi benim size bugün anlatacağım konu patlatma işini yaptıktan sonra nasıl bir süreç izlenmelidir? Bu videoda bunu işleyeceğiz. Gazımızı ayarlayıp başlayalım. Tarlanın ne kadar sert olduğu umarım gözüküyordur. Buralarda öteberi bir çift çeker motor yürümez. Öyle söyleyelim. Derinliğimiz yine sona kadar atık vaziyette. Şimdi bu patlatma işini yaptıktan sonra bekleyeceksiniz. Neyi bekleyeceksiniz? Yağmurları bekleyeceksiniz. Yağmurlar yağacak. Güzel şekilde tarla o suyu aşağı çekecek. Kasım veya Aralık gibi tam anlamıyla iş randımana girmiş olur. Şimdi bu süreçte iki tane farklı yöntem uygulayabilirsiniz. Birinci yöntemimiz normal pullukla sürüm. İkinci yöntemimiz pullukla sürmeden normal şekilde yüzeysel bir işleme. Şimdi ben size bunların ikisini de anlatacağım. Ben ikisini de denedim, deniyorum. Hala da deniyorum. Görüyor musunuz çıkan tekeçleri? Şimdi ilk önce normal sürümden bahsedelim biraz.
Toprak beton gibi olmuş. Hem haşmetin gücünü de böylelikle görmüş olalım. Bakın görüyorsunuz, hiç ben müdahale etmiyorum. Gram bayılmıyor. Şimdi diyelim ki normal pullukla süreceksiniz. Böyle patlatma çektiniz tarlanıza. Sürmek için dediğim gibi Kasım veya Aralık gibi toprak tavanı aldıktan sonra bu üstteki tekeşler eridikten sonra bu işlemi uygulayacaksınız. Yalnız şimdi şöyle bir durum var. Pulluk <clears throat> seçimi burada çok önemli. Neden çok önemli? Sizin pulluğunuzun yapısı, boyutu, inçi çok şey fark eder. O yüzden şimdi ben size biraz bunların nasıl olması gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi böyle patlatma çektiğiniz bir yere layığıyla sürebilmek için minimum 14 inç pulluk kullanmanız lazım. Neden 14 inç pulluk minimum kullanmanız lazım? Bunlardan da bahsedelim. Şimdi pulluğun inçlerinin farklı çalışma derinlikleri var. Şimdi insanlar şöyle düşünebilir. Bende 8 numara var, ben işte onunla da 30 santim, 40 santim bilmem ne sürerim. Ama öyle değil işte. Her pulluğun belli bir yere kadar maksimum çalışma derinliği vardır. Bunu da hesaplarken şöyle yapıyorsunuz. Pulluğun incini 1,875 ile çarpıyorsunuz. Çarptığınızda o çıkan rakam sizin belirlemiş olduğunuz pulluğun incinin maksimum çalışabileceği derinlik. Şöyle açıklayalım. Mesela 8 numara saban, yani 8 inç saban. Bakın tekeşlere bakın. Nasıl? 8 numara saban 1,875 ile çarptığınız zaman 15 santim derinlikte çalışır. Şimdi bu demek değildir ki bu saban 25-30 santim süremez. Elbette ki sürer, fakat randımanlı şekilde süremez. Toprağa çevirmez. Toprağa çevirmedikten sonra normal yedili gibi kabartıp kabartıp çizinin içine düşürüp gittikten sonra da hiçbir anlamı yok.
Mesela 16 inç 1,875'e çarptığınız zaman 16 inçte 30 santimde çalışır. 16 numara saban. Bunlar sabanların sadece kulaklarının, bir de kulağın üzerinde böyle şu parmağım gibi düşünün kütük oluyor ya, o kütükler de yaklaşık 5 santim daha fazla derinlikte çalışmanıza imkan sağlar. Mesela 16 numara bir sabana o şekilde üzerinde aktarıcı olduğu zaman 35 santime kadar çalışır. 18 numara bir pulluk 33 santimde çalışır. Üzerine o aktarıcılardan koyduğunuz zaman 38 santime kadar çalışır. Burada minimum 14 inç kullanmamızın sebebi toprak zaten kabarmış. Yani çektiğiniz patlatma minimum 50-60 santim batıyordur. O teklileri falan kullananlar için söylüyorum yani en kötü ihtimalle 50-60 santim battığını varsayalım. 50-60 santim battı. Siz de onu aktarma işlemini yapacaksınız. Şimdi siz buna 8 numarayla, 10 numarayla, 12 numarayla girerseniz veya 13'te artık neyse randıman alamazsınız. 14'te de çok fazla alamazsınız ama en kötü ihtimalle diyorum bakın. En kötü ihtimal. Aa, döşüyor ola. Yürü be koçum. En kötü ihtimalle 14 inç pulluk kullanacaksınız. Pulluğunuzun ayarı çok önemli çünkü ben görüyorum bazı kanallar mesela bu işi yaparken yapmaya çalışıyorlar. Yaptıklarını sanıyorlar. Aslında yapamıyorlar da. Neyse şimdi onu boş verelim. Bu üstteki yüzeyi çok güzel çevirtmeniz lazım. Bu yüzeyi çevirtemezseniz yaptığınız işçiliğin çok da bir anlamı yok. Ampaya mazot yakmış olursunuz. Başka da bir şey olmaz. Minimum 14 inç pulluk demiştik. Kasım veya Aralık gibi bunu süreceksiniz. Ondan sonra bırakacaksınız. Sürüm derinliği de öyle başaktan tıraşlar gibi üstten 4 parmak olmayacak. 25 santim ve üzeri olacak. Çünkü bundan sonra mümkün mertebe ayçiçeği ekilir. Böyle bir işlem yapıldıktan sonra ayçiçeği de kazık köklü bir bitki olduğu için kökünü aşağı salması lazım. Toprağın da sünger misali suyu tutması lazım. Zaten patlatmayla tutuyor da.
Ona göre söylediğim derinliklerde bir sürüm yapılması faydalı olur. Sürüm yaptıktan sonra tarlayı bırakıyorsunuz. Bir daha bir işlem yapmıyorsunuz. Yerler tava geldiği zaman zaten patlatma yaptığınız için suyun tamamını dibe çekecek. Şuradan dönelim. Dibe çekeceği için tarlanız normal bu patlatma işi yapmayan tarla sahiplerinin tarlalarına göre daha erken tava gelecek, daha güzel işçilik olacak. Toprak bulgur misali dağılacak. Sürüm işi yapıldı. Beklediğiniz yer tava geldi. Artık normal tillerinizle, aysanızla girip bildiğiniz şekilde çok fazla derine inmeden, toprağın alt katmanını bızıklamadan normal toprak işlemenizi yapacaksınız. Ayçiçeğinizi ekeceksiniz. Bir diğer yöntemimiz ise pulluk kullanmadan bu işlemin yapılması. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Sürmeden önce burada toprak çok sert. Amına koyuyor Riper. Tarlayı sürmeden önce imkanınız varsa dönüme 5 kilo civarı nitrat veya üre gübresi atabilirsiniz. Bunu atmamızdaki sebep de şu: anızların parçalanmasını hızlandırmak. Yani bunu atsanız da olur, atmasanız da olur. Ben atıyorum. Siz de atabilirsiniz. Oh, tekeşlere bak. Bir diğer işlemimiz de <clears throat> pulluk kullanmadan yüzeysel işleme demiştik. Onu da şöyle yapıyorsunuz. Yerinizi sürdünüz.
Yani patlatmayla sürdünüz. Yine yağmurları bekliyorsunuz. Burada Kasım'a Aralık'a kadar bekleyip beklememeniz önemli değil. Diyelim ki güzel bir yağmur yakaladınız. Tarlanın durumuna bir bakacaksınız. Kekeçler yumuşadıysa üzerine goble çekeceksiniz. Şimdi burada goble çekmemizdeki amaç da şöyle açıklamak gerekirse. Goble yüzeydeki anız birikintilerini hem parçalayacak hem toprakla karıştıracak. Toprakla karıştırdığı için doğal olarak sizin attığınız gübrelerin zaten aşağı yukarı %80 o saplarda kaldığı için organik maddeniz artacak. Organik maddeniz de artınca otomatikman veriminiz artacak. O yüzden gobleyle giriyoruz. Gobleyle de girerken goblenin mümkün mertebe ağır tip ve büyük taslı olması lazım. Mesela benim kendi goblelerim 61 tas, 140'lık olması lazım ağır şase. Onunla girip karıştırdığınız zaman, evet, şöyle buradan salıp devam edebiliriz. Gobleyle girdiniz, karıştırdınız. Ondan sonra tarlayı bırakıyorsunuz. Bunu ister Kasım'da veya Aralık'ta yapabilirsiniz veya daha önce de yapabilirsiniz. Yağmurun durumuna göre. Şimdi bunu tillerle veya işte ne bileyim kazayla falan yapmanızı ben tavsiye etmem. Çünkü siz patlatma çekince toprak köküne kadar havalanacak. Havalandıktan sonra otomatikman aslında kurumuş olacak. O kuruyken siz bir de üzerine tiller çekerseniz yine açık kalacak. Ve sizin hedeflemiş olduğunuz dipteki nem, amına koyayım ben bu kadar beklemiyordum ya. Vallahi beton gibi olmuş toprak.
Siz bir de tiller çektiğiniz zaman o dipteki nemden feragat etmiş olursunuz. <coughs> Tarlanın tavı daha erken kaçar. Dolayısıyla bizim istediğimiz sonuca ulaşmış olamayız. Ama üste goble yaptığınız zaman aynı zamanda anızların da birikintileri yüzeyde kalır. Onları da toprağa kazandırmış olmayız. Ama goble yaptığınız zaman hem o tekeşler erimiş olacak, hem tarlanın üzerine bir kapak gibi, örtmüş olacaksınız. Yağan bütün yağmurlar aşağı çekilecek ve dipten tavda kaçmayacak. Gobleyi çektiniz. <clears throat> Gobleyi çektikten sonra bırakıyorsunuz. Yine normal hazırlayacağınız zaman bu sefer büyük tillerle girmiyorsunuz. Büyük tillerle girerseniz o dediğim kapak kısmını patlatmış olursunuz ve tarlanızın tavı çok çabuk şekilde kaçar. İstediğimiz bir sonuç değil. İmkan varsa mini tiller veya aysan da olur. Tarlanın yüzeyinden o şeyi bozmadan düzeni normal şekilde işliyorsunuz. Bak tekeşlere bak. Normal şekilde işliyorsunuz. İşlemeden önce yer büyük ihtimalle otlanacaktır. Yürü be koçum, 1 gram bayılmaz. Yer otlanırsa girmeden 15-20 gün önce, yerler tava gelmeden yeşil öldüren atabilirsiniz üzerine. Mevcut otları yok etmek ve sonradan çıkacakları kısmen törpülemek için atabilirsiniz. Sonra normal işleyip yine tohumunuzu ekeceksiniz. Bu anlattığım olayı yalnız sürekli uygulayamazsınız. Yani bu goble işte sürmeden şey yapma olayını. Çünkü tarla acayip şekilde basılıyor bu yöntem yapıldıktan sonra. Tabii şimdi iki yöntemin arasında avantajlar var, dezavantajlar var.
Onları da açıklamak gerekirse pullukla sürdüğünüz yere işlerken biraz daha fazla emek sarf edersiniz. Çünkü toprak daha kabarık olur. Onu basmak için biraz daha fazla uğraşırsınız. Goble çektiğiniz yer zaten kusursuz şekilde hazırmış gibi olur. Yani ot yoksa bir tırmık atıp bile ekebilirsiniz. Yani o vaziyette oluyor. Benim kendi deneyimlerimden edindiğim tecrübeler. Pullukla sürülmediği zaman verimde bir düşüş olmuyor. Aksine bazı yerlerde artış oluyor. Yağ oranı daha fazla çıkıyor. Ayçiçeği daha geç dönüyor. Sapları daha yeşil kalıyor ve sıcaklardan etkilenmiyor. Ama işte ne dezavantajı var? Dediğim gibi bir senelik bunu yapabilirsiniz. Çünkü tarlanız sonraki yılda aynısını yaparsanız daha fazla otlanacak. Yani ilaç atarak bunu egale edebilirsiniz. Fakat sürekli ilaç atmak da çok iyi bir şey değil. Yani tarlanın ayarlarıyla oynamış oluyorsunuz. Yani denemek isterseniz bir tarlada, iki tarlada ne bileyim deneyebilirsiniz. Veyahut da diyelim ki o yıl yağmur tam yağmadı. Beklediğiniz zamanlarda, girebileceğiniz zamanlarda o zaman da deneyebilirsiniz. Ama bu patlatma olayını her sene yapın. Şu anda felaket şekilde patlatıyor. Bakın tekeşler nasıl. Şimdi Riper tercih etmemdeki faydaları ben bu tarlada daha iyi gördüm. Burada normal bir dipkazan olsa Ayakları ya kırılırdı ya yamulurdu. Bu bendeki riperin ayak kısımları grader bıçağından yapılma. Anormal şekilde kalın. Yani bu tarlada bir şey olmuyorsa hiçbir yerde bir şey olmaz. Onun ben size garantisini verebilirim. Yani alırken traktörünüzün gücüne göre ben size nasıl hesaplayacağınızı diğer videoda anlatmıştım. Yani ona göre alırsınız. Riper tercih ederseniz daha sağlıklı olur. Ama bu riperi tercih ederken de işte traktörün güç yönünde bünyevi olarak da bunu kaldırması lazım. Şimdi siz bunu gidip de örnek veriyorum bir şeye takamazsınız. İşte TD 110'a, JX 110'a, işte Landini 515'e falan hafif bünyeli traktörlere bunu takamazsınız. Şey olarak bir sıkıntı olmaz da tarlanın üzerinde götürürken sıkıntı olur. Yere tutunamaz. Çok fazla patinaj yapar. <clears throat> Bir sezonda lastiklerin anasını beller. O yüzden traktörünüzün bünyesine göre hareket edeceksiniz. <clears throat> Şöyle duralım bir aşağı inip ben size göstereyim <clears throat> yaptığımız işçiliği. Bir de sigara yakalım aşağıda. Riperimiz bu şekilde. Şöyle yaptığı işçilik. Böyle gösterelim. Evet, böyle patlatıyor işte. Şu tekece bakar mısınız? Ne kadar büyük.
Bıçak yapısını falan göstereyim detaylı olarak. Şöyle. Şöyle bacakları kalın. Yani benim iki parmağım kadar. İşte bu tekeçlerin hep erimesi lazım. İşte bunlar pulluğun zamanla oluşturduğu tabanlar. Hani size ben dedim ya böyle yan şekilde gireceğiz diye. Yan şekilde girince işte böyle kavrayıp ne varsa buradan çıkartıyor. Şimdi yağmur yağdığı zaman bu tarla ne varsa bütün hepsini aşağı çekecek. Bu üsttekiler de yumuşar. Yumuşamazsa duruma göre bir goble çekilebilir. Ama çok güzel iş yaptığını söylemek lazım. Şu alttaki kısımda şöyle göstereyim. Bakın tav var. Şöyle göstereyim. Bakın burada tav var. Bakın görüyor musunuz? Burada tav var. İşte bizim amacımız bu işlemi yaparken şu kis tabakayı, katmanı patlatmak. Onu da şu anda yapmış olduk zaten. Şimdi artık bütün yağan yağmurlar bizim lehimize işleyecek. Yani amacımıza ulaşmış olacağız. Gayet güzel. Evet dostlarım, size bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.